Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere A101'den almış olduğum Piranha marka telefon mıknatıslı telefon tutucuyu anlatacağım. A101'de indirim vardı. 6.95'e aldım. Normal fiyatı da 9.90'dı. Manyetik sistem zaten hepiniz biliyorsunuz. Klima ızgaralarına takıyoruz. Şu an bu görüntüyü de daha önce tanıtmış olduğum Piranha telefon tutucu, yani Piranha tripodla çekiyorum arkadaşlar. Bunu da kanalımdan, videolardan görebilirsiniz. Açalım bakalım kutuda neler varmış. Bir adet gördüğünüz gibi Piranha yazısı olan ana mıknatıs. Her türlü takılabilir, yani dört taraflı da takılabilir. Bazıları mesela tek yerli oluyor. Onlar zor oluyor. Bu her türlü ızgaralarınıza giriş yapacaktır. Buralar yumuşak arkadaşlar. Izgaranızı zarar vermeyecektir. Gayet yumuşak bir malzemeden yapılmış. Mıknatısı da bayağı güçlü görünüyor. Burada koruyucu bant. Burada da gördüğünüz gibi 3M çift taraflı bant. Buradan telefonunuza yapıştırırsınız. Yapıştırmaya da bilirsiniz. Ben yapıştırmadan bir deneme yapacağım telefonumla. Zaten burası koruyucu bant olduğunu söylemiştim. Bunu bu tarafa koyarsınız yapıştırmadan. Veyahut da küçücük bir çift taraflı bant koyarsınız şuraya. Daha sonra başka telefonlarda da kullanabilmek için. Şimdilik şöyle sabitleyeyim, koyayım. Bu şekilde şu an düşmüyor. Şu an ızgarada olduğunu varsayıyorum. Gayet sağlam arkadaşlar. Şöyle. Arabada zaten bu kadar hızlı bir sarsıntı yaşamayacaktır telefon. Gayet sağlam arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde tutuyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi 6.95 almıştım. Normal fiyatı da 9.95. Görürseniz tavsiye ederim. Poco X3 zaten ağır bir telefon biliyorsunuz. Onu bile çok rahat bir şekilde taşıdı. Ben tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar.